Merhaba, ben Aydın. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün küçük bir sürprizim var size, bilmem fark edecek misiniz? Yani siz muhtemelen fark etmezsiniz farkı ama ben yeni bir kamera aldım. Artık webcam'den değil kameramdan kayıt almaya başladım ama tüm ekipmanlarım gelmedi henüz. O yüzden kalite biraz yine düşük olabilir. Toparlayacağız. 5 kuruş para kazanmadan <laughs> hala yatırım yapmaya devam ediyorum YouTube'a. Ben de böyle bir gerizekalıyım. Hemen Nuri Sinan'ın paylaştığı son videoya geçiyoruz.
Bugün aşkoluk molası var. Nurdi'nin 1+0 çakma odasında. Gözlerini kapat ve senin derdini çözmesini izle. Ama tavsiyemi dinlemezsen bir daha sakın bana gelip zırlama. Çünkü ben bir kraliçeyim ve sözümü dinlemezsen o hayatın ömür boyu rezil bir durumda kalacak. Merhaba şekerim, nasılsınız?
<laughs> Le cola, poğaça,
Sizi bilmem ama ben ve Instoş'taki takipçilerim bu gece efkarlıyız. Sütaş fabrikası gibi kaşar basar hayatımıza ara veriyoruz. Size Instagram'dan dertlerinizi sordum ve kendimi sanki bir halt zannediyormuşum gibi onlara bugün çözüm üreteceğim. Bakalım o değersiz, yani önemli hayatlarınızda
termosumla tişörtümün renginin aynı olması. Arkadaşlar çok sıcak.
ne olur? Ama bu videonun bir özelliği var.
Mahvoldum.
Siz her bir derdinizi açıkladığınızda ben de açıklayacağım.
<laughs>
Beni savunmasız yakalayacak. Şimdi ilk olarak Nurdi diğerlerinden geri kalmış ve yetersiz hissediyorum. Biliyor musun, ben de aynısını hissediyorum. Yani o baktığım zaman sürekli en son model hayatları yaşıyormuş gibi görünüyorlar ama benim bir gün tepem çok pis attı ve gidip böyle çok güzel bir hayat yaşadığını düşündüğüm biriyle arkadaş oldum.
Evet.
Evet, bu kancıklığı yaptım. Bu da doğru.
<laughs>
İzliyorsan sana selam olsun Batuhan. Aşırı bütün paraları yiyordu. Bu detayı geç. İşte öyle çocuğun hayatına bakıp onun sahip olduğu şeylere sahip olmanın hayalini kuruyordum. İyi bir anne.
Bir sürü para.
Bir sürü.
Sürekli kalıyor. Benim de sürekli aklım paraya gidiyor. Mükemmel bir yüzü ve süper bir vücudu vardı ve bir gün bana gelip söyledi.
<laughs>
<laughs> Nurdi, bana öğret. <laughs> Kız tövbe haşa, ben sana neyi öğreteyim? Bana dedi ki, Nurdi, ben her gün karpuz yiyorum ama sadece seninle yerken gülüyorum. Bilgisayarımdaki oyunları hiçbirini sen yokken oynamıyorum. Sadece seninleyken o oyunları oynamaktan keyif alıyorum.
Ya.
Evde dondurma var ama ben sürekli sana dondurma alıyorum çünkü birlikte yemekten keyif alıyorum. Dedim kız ben neymişim?
<laughs>
Götümü kaldırır. Bu dünya için fazla mükemmelim, fazla mükemmel. O an bir şey anlamadım. Benim Tortirella o an gökyüzüne çıkmadı tabii. Şimdi anlatınca çıkıyor.
Demek ki paraya sahip olmadan önce mutlu olman gerekiyor. Dedim ki ben mutlu bir insanım ve parayla daha da mutlu oluyorum ama mutsuz bir insan parayla da mutlu olamıyor.
Kesinlikle Nurdi.
O yüzden dedim period bitch.
<laughs>
Ama evet, hala zırlıyorum. Sahip olmadığım her şey için zırlıyorum ve onları elde etmek için bütün tuşlara basıyorum ama onlara sahip olmadan da mutlu olmaya çalışıyorum. Kancıklık sırrım bu.
Bunlarla biraz zor Nurdi. <laughs>
Nuri toksik bir arkadaşım var, çok soğudum. Uzaklaşmak istiyorum ama kırmak istemiyorum.
İyi pok yedin.
Toksikse babaanneme bile uçar tekme atarım.
Bu kötü, bayağı kötü bir şey.
Babaanneme hafif zorluk çektiğini
Üniversitedeyken böyle çok arkadaşım vardı. Gerçekten görüşmek istemiyorsun ama böyle aranda bir, nasıl diyeyim, menfaat ilişkisi olduğu için özellikle notlar falan. <laughs> Yani notlarını ödünç almak için, ders çalışmak için mecburen dışarıda da ara ara görüşüyorsun. Üniversite zamanında yapmak zorundaydım ama artık öyle şeyler yapmıyorum. Görüşmek istemiyorsam arayıp sormuyorum, zaten anlıyorlar. Ama şöyle bir şeyim var benim. Ben arkadaşlarımı sevsem de telefonla arayıp iletişime geçmeyi sevmiyorum. Ben çok mesaj insanıyım. Hatta profesyonel, yani iş hayatımda da böyleyim. O yüzden patronum bayağı kızıyor bana. Neden buralara geldik? Devam ediyorum videoya.
hayal etsene. O salaklar beni sinir ediyor ama aynısını ben de yaşadığım için sizi azarlayamayacağım şekerim, evet. Aynısını ben de yaşadım. Bir arkadaşım toksik bir insandı ve şunu fark ettim. Onu değiştirmeye çalıştıkça o beni kendine benzetmeye başladı.
Evet.
İnsanların kilolarıyla dalga geçiyordu, homofobik espriler yapıyordu. Ben onunla bu yüzden çok kavga ediyordum. Beni bilirsiniz. Bu kancık dişli bebek.
<laughs> Mukkancı.
Ama bir süre sonra fark ettim ki ben kavga çıkmasın diye onun söylediği bu zararlı şeylere gülmeye başlıyorum.
<laughs>
Bir insanın kilosuyla dalga geçiyor ve gülüyorum. Bu imkansız. Bu verdiğim örnekten çok daha zararlı şeyler söylüyordu. Düşünün, öyle şeyler söylüyordu ki söylersem YouTube beni banlar o derece. Böyle zarar verince onun hayatından çıktım ve ne oldu biliyor musun? Beni suçladı. Şaşırdık mı? Hayır. O yüzden sen onu kırsan da kırmasan da toksik bir geri zekalı olduğu için her halükarda seni suçlayacak.
Yavaşça uzaklaşın arkadaşlar.
Derhal o insanı terk et.
Yavaşça uzaklaşın.
Çünkü zaten hiçbir zaman ne kadar zararlı bir insan olduğunu kabul etmeyecek veya görmeyecek. Aman tanrım, kendimi zeki hissediyorum.
<laughs>
Bu gece o kadar gevezeyim ki o salaklardan biri bile videoyu sonuna kadar izlemeyecek.
Aa.
Nurdi yalnızım, Nurdi şöyle böyle diye bir sürü, bunlardan bir sürü görüyorum.
<laughs>
Yalnız olduğunu
Yalnızlıkla baş etme. Yani ben bu konuda kral olabilirim. Yani yaklaşık bir sene yalnız yaşadım. Evet, bir sene yalnız yaşadım. Bu bir sene içerisinde neredeyse hiç dışarı çıkmadım. İnanır mısınız? Evde vakit geçiriyorum hep ben. Abi o kadar çok terliyorum ki şu anda. Bu videonun hemen bitmesi lazım. Yoksa burası göl olacak. Yalnızlık bazen güzel ya. İnsan istiyor, arıyor yani. Ama tabii hep de değil. Benim kadar asosyal olmayın.
Şikayet ediyorsunuz ama bence bu mükemmel bir fırsat bitch. Bu söylediğimi iş olarak yapmak zorunda
Dışarı çıkmadım derken abartmayalım. İşe tabii ki gidiyorum da hani bir sosyal manada biriyle buluşmaktan bahsediyorum. Yani bir kafede oturup bir şeyler içmekten bahsediyorum. Yaklaşık bir sene neredeyse hiç diyebilirim. Yani annemle babamla gittiğimi saymıyorum <laughs> tabii ki. Anamla babamla bir yere gitmişimdir de hani böyle bir arkadaş ortamı oluşmamıştı yani. Evet.
değilsiniz ama bence internette her şeyinizi paylaşın. Yani her şeyinizi derken
Siz yılıklar sakın gidip de kıçınızı paylaşıp Nurdi önerdi demeyin.
benim söylemek istediğim internet kocaman ve orada sevdiğin şeyleri paylaşırsan seninle aynı şeyleri seven insanlar seni mutlaka bulacaktır. Üstelik bundan para da kazanabilirsin aramızda. Benden söylemesi. Sakın bana Nurdi paylaşacak hiçbir şeyim yok demeyin.
<laughs>
Sizin burada ağzınızı yırtarım. Burada osurukla ilgili şarkı yazıyorum. Sevdiğiniz bir halt mı var? Onu paylaşın. Sevmediğiniz bir halt mı var? Onu da paylaşın. Güvenin bana, canlı örneğim, tuvalette fakirim diye param yok diye zırlayıp yazdığım şarkıyı paylaştım diye şu anda bir isim var. Boom.
Boom. <laughs>
Nurdi insanlara çok bağlanıyorum, kopamıyorum. O zaman bağlanma. <laughs>
Abi soruların hepsi niye ben?
Ben boşuna
Bayağı ben yani. Bu çok kötü bir şey. Bu çok kötü bir şey. Bende de oldu. Kesinlikle hayatta kendinizden başka kimseye yok. Yani tabii ki herkese önem verin de daha çok, kendinizden daha çok kimseye önem vermeyin. En çok önemli olan kişi sizsiniz hayatınızda. Siz olmazsanız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden o kişi olmadan da yaşayabileceğinizi bilerek bağlanın insanlara. Yaşayabilirsiniz çünkü. Oluyor, her şey oluyor. Bütün video boyunca kendimi sildim.
demiyorum. İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere gider sılık. Çünkü muhtemelen Selena'daki salak Dilara gibi herkesi iyi filan zannediyorsun tatlım. İyi bir insan olmak bence abartılıyor. Kötü bir insan olduğumdan söylemiyorum sılık. Gereksiz iyilik enayiliktir. Sen istersem iyiliği de hak edene yapacaksın şekerim. Yani bir hırsız gelsin diyelim ki seni kolundan çantayı alsın. Ay tatlım belki paraya ihtiyacın vardır, çalıver mi diyeceksin? Hayır, kafasına yapıştıracaksın. O yüzden bazı insanlar kafasına yapıştırılmayı hak ediyor. İyi olmak umurumda bile değil şekerim. Dangalak karı sen şebeke hattı mısın, her yere bağlanıyorsun. Önce hak edecekler. Nurdi, çevremde olması zorunlu insanlar ama aynı zamanda tahammül de edemiyorum. Nasıl başa çıkacağım? Tatlım sana şöyle bir şey söyleyeyim. Benim babam, benim aklıma direkt ailem geldi. Benim babam dünyanın en pislik ikinci insanıdır. Neden biliyor musun? Çünkü birincisi benim.
<laughs>
Koltuğu o şılıklara Değilim. Ben akrabalarla ve ailemle, yani çevremden onu çıkaramam ama baş etmek zorundayım. Onlarla şöyle baş ediyorum. Onlar gerçekten kötü insanlar ama ben daha kötüyüm çünkü kötü bir insan taklidi yapabiliyor. Ha, mesela yengemden bahsedeyim.
Yapabiliyorum.
O sersem karı babamın dedikodusunu yaptığında ona böyle yapıyorum. Aynen, aman tanrım, haklısın.
<laughs>
Sonra babam da yengemin dedikodusunu yapıyor ve babamın yanında da yengeme bok atıyorum. Bakın, biri kötü, diğeri daha kötü ama siz ikisinden de kötüsünüz. İşte böyle baş edilir. Yalan. Bas yalanı, öpeyim inananı. Sılık paralı olsa kredi çeker söylerim. Birisi şey yazmış, kendimden tiksiniyorum bak. <laughs> Tam olarak ben. Ben de bebeğim, ben de. Biliyor musunuz? Kendimden gerçekten de hiç hoşlanmıyorum. Yani siz çığlıklar
Saç tıraşım ne olmuş kendimden tiksiniyorum derken şunu fark ettim. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Çok kısa kestirdim. Biz bugün arkadaşımın düğününe gideceğiz. Dedim düğüne gideceğiz, biraz toparlatayım yüzümü de. Adam da şuraları çok aldı. Top sakal gibi oldu. Neyse.
bana Nuri senin nasıl senin gibi olurum filan diyorsunuz ve aklım bunu almıyor. Tamam, şeytanlık yönümün ben de bende olmasını isterdim ama siz sersemler ne dilediğinize dikkat edin.
Abi kafamın içi terliyor. Kafayı yiyeceğim.
Dış görünüş konusuna gelince de bazı şeyler aynı kasada olmuyor. Yani Angelina Jolie'nin yüzü dünyadaki en güzel yüzlerden biri ama vücudu çok zayıf. Mesela Billie Eilish çok güzel bir kız ama vücudundan hiç hoşlanmıyor. Ayrıca merak etme tatlım. O güzelliğin toplumun içinde fazla kuru fasulye yediğin bir gün zor sesiyle yankılanıp <laughs> seni bütün herkese rezil edebilir. Ama ben şuna gerçekten katılıyorum. Yani vücudumu sevmiyorsam <laughs> sevmiyorum. Onu kabul etmek zorunda değilim.
<laughs>
Yani onu değiştirmem mümkünse o zaman neden ortalıkta şey diyerek gezeyim?
Özgüven aşkım.
Hayır, o zaman sadece şey oluyorum. Kendini beğenmeyen ama kendini kandıran bir embesil oluyor. Tanrım. Mesela ben burnumu beğenmiyorum. Kurdish genetic problems tatlım. Mesela o yüzden estetik olmak istiyorum. Bunda yanlış bir şey yok. Ama eğer estetik olacak paran yoksa o zaman senin derdin kendini beğenmemek değil, fakirlik tatlım. Sürpriz. Sana kötü haberi ben vereyim, yalnız değilsin. <laughs> Aman tanrım, video 9 dakika oldu. Neyse, pijama partimizin sonuna geldik efkarlı fakirler. Gevezelik yaptığım videolarım çok uzun olmasa iyi olur. Görüşürüz, bye. Su getirne dırdır ettim.
Bye bye Nurdi. İptal diyelim şuna. Başlamasın. Bu da böyle bir videoydu. Kameranın şarjı bitmeden ben gidiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like'tır, odur budur, abonedir, her şeyleri olun. Beni değerlendirmeyin. Bakın burada kamera falan aldım. Para verip duruyorum. 5 kuruş para kazanmadım da. Bir beğenin ya. Gidiyorum ben. Görüşürüz.